Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber portakal revani yapacağım. Kesinlikle içinde yumurta olduğunu anlamayacaksınız. Yumurta kokusu sizi rahatsız etmeyecektir. Eğer tarifime uyarsanız, tarife uyarsanız. Hadi hemen geçiyorum tarife. Öncelikle 3 adet yumurta, 1 su bardağı şekeri iyice çırpıyorum. İyice iyice çırpıyorum. Köpük köpük olana kadar. Mikseriniz yoksa bir çatal yardımıyla ya da bir kaşık yardımıyla çırpabilirsiniz. Hiç, hiç problem değil. Ben mikserle çırptım. Biliyorsunuz eskiden mikser yoktu. Mikser şart değil. İyice çırpıyorum, köpürtüyorum, köpürtüyorum. Yaklaşık 5 dakika kadar çırptım. Ve bu arada içine vanilyayı ekliyorum. Hem yumurta kokusunu azaltacaktır. Yumurta kokmayacak ama yani yok edecek yumurta kokusunu. Vanilyayı mutlaka bu aşamada ekleyin. Tekrardan çırpıyorum. Gördüğünüz gibi şu kıvamı aldı. Vanilyayı ekledikten sonra hiç yumurta kokmuyor. Bu arada içine bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yoğurt yoksa süt kullanabilirsiniz. Süt yoksa bir su bardağı portakal suyu kullanabilirsiniz. Süt, yoğurt yoksa içine bir su bardağı portakal suyu da ekleyebilirsiniz. Hiç problem değil dediğim gibi. İçine bir adet portakalın kabuğunu ekliyorum, rendesini ekliyorum. Ekleyip eklememek size kalmış. Damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı irmik ekliyorum. Bir su bardağı un ekliyorum. Kesinlikle bir su bardağından fazla un kullanmayın. Bu arada şey diyeceğim, siz unu eleyerek ekleyin. Ben maalesef eleyin, evimiz, mutfağımız tadilattaydı. Tadilat yeni bittiği için eşyaların yeri karışmış. Yalan söylemek gibi olmasın, bulamadım eleği. O yüzden eleyemedim. Siz mutlaka eleyin. Şu şekilde bu arada bu aşamada mikser kullanmıyorsunuz. Kesinlikle tek taraflı çırpıyorum. Köpüğünü söndürmeden. Şu kıvamı aldı ki kıvamından biraz daha akışkan. Kıvamı aldı. Çok güzel bir kıvam oldu. Şu şekilde ya hafif bir şekilde yayladığım borcamın içine döküyorum kek harcımı. Pardon, irmik harcımı. Borcam yoksa tepsi kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu arada konuşmam anca bu kadar. Rahatsız oluyorsanız lütfen kusura bakmayın, özür diliyorum tekrardan. Öncelikle ben fırını 200 derece ısıttım. 200 derecede 20 dakika pişirdim. İlk 30 dakika fırının kapağını hiç açmayın. Sonra da mikseri 180 dereceye çevirdim. 180 derecede de 15 dakika kadar pişirdim. Yani hemen hemen tahminim olarak yani 30-35 dakika kadar pişirdim. Her fırına göre değişebilir.
Ve sıcak şerbeti, pardon, soğuk şerbeti sıcak tatlının üzerine ekliyorum. Ve 1-2 saat, pardon 1-2 saat değil, 10-15 dakika şerbetini çekmesini bekliyorum. Bu arada şerbeti için 3 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su ekledim. Tarifi böyledir. Şu şekilde iyice şey yaptım. İyice çekti şerbetini. Spatula yardımıyla kaldırıyorum. Tabağımın içine alıyorum. Bu arada Türkçem biraz iyi olmayabilir. Size en iyi şekilde hitap etmeye çalışıyorum. Lütfen bir anlayışlı olun biraz. Kusura bakmayın, özür diliyorum sizden. İdare edin beni şimdilik. Evet, irmiğimi şu an servis ediyorum. Gördüğünüz gibi hiç dökülmeyen, hiç dökülmüyor irmik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sürem bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun hepinizden.